Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır yoktum. Selam vereyim dedim arkadaşlara. Ayıp olmasın. Ne oluyor lan bana? Heh. Nasılsınız, iyi misin? Arkadaşlar selamünaleyküm, aleyküm selam. Abonelerime selamlar. Biraz sesini kısalım, kusura bakma. Uzun zamandır video atmıyordum. Sonradan Arabic ne yapsak ki remix'i çıkardılar. Ben de bunu dinliyorum. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayınız. Saygılar, sevgiler sunarım arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. İnan ki beni seven de var, sevmeyen de var. Arabayı görünce gidiyorlar. Arabayı görmeyince yok. Beni hiç sevmiyorlar. Çocuğa selam verdim de bizim akrabamızı. Beni hiç sevmiyorlar arkadaşlar. Niye? Çünkü arabayı görünce kıskanıyorlar. Yani ben de bunda kafaya takılıyorum, üzülüyorum. Yapmayın arkadaşlar. Çalışın da sizin de olsunlar. Çalışın da sizin de olsunlar. Ne olur paşam senin de olsun. Nazar etme. Alican olaydı ne kadar size kızardı biliyor musunuz size? Ne kadar kızardı inan ki vallahi billahi bilmiyorum artık. Abone olun. Abone olanlara çok çok teşekkür ederim. Olmayanlar da var, olanlar da var. Sizleri seviyorum. Hepinize kucak dolusu selamlar, saygılar. Erdem Kör.